Casim Avcı tarafından son peygamber nokta info web portalı için kaleme alınan bu siyer çalışması Mesud Uz tarafından seslendirildi.
dokuzuncu Bölüm İlk Müslümanlar. Hazreti Peygamber o andan itibaren çevresindeki insanları İslam dinine davet etmeye başladı. Bu davet üç yıl kadar gizlice sürdü. Hazreti Hatice'nin ardından yakın dostu Ebu Bekir, Ali bin Ebu Talip ve Zeyd bin Harise, kızları Zeynep, Rukiye ve Ümmü Külsum Müslüman oldu. Bunlardan başka gizli davet sırasında Hazreti Ebubekir'in yakın dostları olan Osman bin Affan, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah, Sa'd bin Ebu Vakkas, Osman bin Maz'un, Said bin Zeyd, Ayyaş bin Ebu Rebi'a ve hanımı Esma binti Selame, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Erkam bin Ebu'l Erkam, Ebu Seleme, Cafer bin Ebu Talip ve Ubeyde bin Haris gibi şahsiyetler de Hazreti Peygamber'e gelip İslam'ı kabul ettiler. Bu dönemde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evinde, ıssız dağ eteklerinde, öğle tenhalığı sırasında haremde namaz kılıyor, bazen de ibadetlerini Müslümanlarla birlikte yapabiliyordu. Bu arada nazil olan Kur'an ayetlerini onlara okuyor, tek Tanrı'ya iman ve itaati esas alan tevhid inancı, insanların dünyada yaptıklarının hesabını verecekleri ahiret günü ve iyi ahlak üzerine sohbetlerine devam ediyordu. Müşriklerin toplu halde bulundukları yer ve zamanlarda bir arada olmamaya ve cemaatle ibadet etmemeye özen gösteriyordu. Gizlilik devresinde Hazreti Peygamberle Müslümanlar, genç yaşta İslamiyet'i benimseyen Erkam bin Ebu'l Erkam'ın Safa Tepesi'nin eteklerindeki evinde bir araya geliyorlardı. Hac ve umre amacıyla Mekke'ye gelenlerle rahatça görüşülebilecek bir yer olması yanında, Müslümanların dayanışma içinde bulunmalarını ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemle bir arada olmalarını sağlayan bu evdeki faaliyetler, Ömer bin Hattab'ın Müslüman olmasına kadar devam etti.
Darül Erkam kaynaklarda sahabelerin İslamiyet'i benimseyişlerini tarihlendirmek için kullanılmış, İslam'ın yayılıp gönüllere yerleşmesi hususunda oynadığı rolle İslam tarihindeki yerini almıştır.
son peygamber nokta info. Onu anlamak ve anlatmak için.